Merhaba arkadaşlar. Bugün 90'lı yılların Kırkpınar finallerini beraber değerlendirip yorumlayacağız. Yaşayan efsane Ahmet Taşçılı yıllar. Arada Cengiz Elbey'in rekabeti, Ahmet Taşçı ile olan rekabeti. Çok tanıdık, şu anda hakemlik yapan isimler de göreceğiz. Bakalım, bir nostalji yapalım. Tarihe not düşelim hep beraber. Bir geçmişi hatırlayalım. Başlayalım, neler yaşanmış 90'lı yıllarda. 1990 yılındayız. Ahmet Taşçı, Kadir Birlik. Kendi ustası bu arada arkadaşlar Kadir Birlik. O zaman Ahmet Taşçı Kadir Birlik'in çırağı.
Evet işte sevgili
Da kendisi bir röportajında usta ne yapacağız falan demiş finalde.
sesi olan tarihi Kırkpınar'ın başı
Yani güreşeceğiz, yeneceğim falan gibilerinden bir şeyi vardı onun. Ustasını yeniyordu. Arkadaşlar 91 yılı Bülent Gürbüz'le olan finali bulamadım hiçbir şekilde. İnşallah bir gün bir yerde bulurum onu. Hiç bilmiyorum yani, hiçbir yerde bulamadım. Çok araştırdım. 92 yılındayız. Ahmet Taşçı, Abdullah Ersoy finali. Abdullah Ersoy da çok bilindik bir isim değil. Ya gerçi 90'lı yıllarda da çok isimler var. Ahmet Taşçı'dan dolayı çok böyle silik kalmış adamlar ya. Ahmet Taşçı burada güzel bir paça kazıktan çangalı vurmuş. 92'de burada bayağı bir seviniyorlar. Çünkü altın kemerin ilk sahibi oldu. Adam 90'lı yılları komple kapatmış arkadaşlar burada. Ahmet Taşçı 90, 91 ve 92'de aldığı için baş pehlivan artık ebedi sahibi oldu kemerin. Burada da ciddi anlamda bir sevinç onun şeyi. Karamürsel'e kemer getiriyor adam. Ahmet Taşçı. Bizim bu zamanlarda da çok gördüğümüz bir iniş. Çangalı vurmuş. Burada çok merak ettim. Bu bizim puanlama sistemi ne zaman geldi? Bakın puanlamayla biten güreşlere, bir de puanlama olmadan hep yenişle biten güreşlere. Burada bir şey yakalayabiliriz. Bilen yazsın ya. Ne zaman geldi? 95'te mi 96'da mı geldi bu puanlama sistemi? Yani altın puan hikayesi. 93 yılı Ahmet Taşçı, Sezgin Yüksel arkadaşlar. Şu an kule baş hakemi olan Sezgin Yüksel. Ahmet Taşçı'yla ve o zamanlar Ahmet Taşçı, işte Sezgin Yüksel'ler falan var. Antalya çok büyük atılım yapmış ondan sonra. İlginç bir şekilde Antalya'ya geçmiş olay. Sezgin Yüksel'i burada. Sezgin Yüksel de keçi dikmesi tarzı bir şey ararken Ahmet Taşçı açık düşürmüş. Burada yok. Devam ediyor.
Ahmet Taşçı orada yakalamış, artık bırakmaz. İç kazığı da yakalamış. Paçayla beraber çevirmiş. Çıkış düşürmüş, Sezgin Yüksel'i yeniyor. Vay, Süleyman Demirel. Süleyman Demirel gelmiş kemere takmaya. TGRT hala var mı ya TGRT? Hiç televizyon izlemiyorum ama TGRT hala var mıdır? 94 Cengiz Elbeye, Ahmet Taşçı. Ahmet Taşçı ikinci kemere giderken 93'te de kazanıyor. Dördüncü kez üst üste. Beşinci bu. Rahmetli Cengiz Elbeye, Toros Kaplanı. Çangallara bak. Tırpanlara bak. Baya baya tırpandan ziyade tekme yani. Dize kadar vurmuş. Baya baya sert. Cengiz Elbey. Cengiz Elbey'deki fizik de böyle bir kickboksçu fiziği gibi ya. Ama bu ikilinin çok iyi dost olduğu söyleniyor. Birbirini çok sevdikleri. Sahadaki rekabetin aksine. Ahmet Taşçı bayağı bir tırpanlardan sorunlar yaşamış. <laughs> Nasıl vuruyorsun gibilerinden şey yapmış ya. Ayaklarını falan gösteriyor Cengiz Elbey'e. Cengiz Elbey'in elini kaldırmış. Biraz da kızgınlıkla sanırım. Ahmet Taşçı bırakıyor. 94 yılında Cengiz Elbey'in elini kaldırıyor. Düşün yani. Kırkpınar finalinde yapıyor bunu. Ama bayağı bir darbe almış ayaklarına. Bayağı da faullü güreşmiş Cengiz Elbey o zaman. Yeter Ahmet Usta demiş herhalde. Arada bir boşluk var. 95 yılındayız. Ahmet Taşçı, Sezgin Yüksel. Yine Sezgin Yüksel mesela kulebaşı hakemi. Sezgin Yüksel de mesela Ahmet Taşçı olmasa herhalde en az 2 tane kemer alırmış. İki finalini zaten yenmiş Ahmet Taşçı'nın.
Ahmet Taşçı yine ayağa kalkar kalkmaz çangalı vurmuş. Ahmet Taşçı'nın çok iyi kazık vurduğunu, hani böyle kazığı vurduğunda ayağa kaldırmadığını falan söylerler adamın. Yani öyle yani doğal bir gücü olduğu söyleniyor. Zaten çok geç başlıyor yani. 30'lu yaşlarında falan başlıyor yağlı güreşe. 28-30 yaşlarında başlıyor. 96 yılındayız. Ahmet Taşçı, Mehmet Yılmaz, Cino Mehmet dedikleri hakem kurulu başkanı herhalde şu anda. Mehmet Yılmaz, Cino Mehmet. Ya ben bir haber okudum. Cino Mehmet, neyse ona sonra geçeriz. Cino Mehmet Ahmet Taşçı'yı silahla vuruyor falan filan. Öyle bir olay da var. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama baya baya 2012 yıllarında habere çıkmış, haberlere çıkmış yani. Ahmet Taşçı burada güzel bir çangalla yine galip geliyor. 95, 96 ve 97 bu ikinci
Baş pehlivanı
Cengiz Elbey ile 97 yılı.
sonunda belli olacak.
Bu ikinci kemer yılı.
Cengiz Elbey'e mücadelesi değerli seyirciler. Ahmet Taşçı 37 yaşında 1990, 91, 92, 90
Abi peşref çekerek geliyor adamlar ya.
baş pehlivanlığı kazanmış.
<laughs> Cazgır da çekerek geliyor. Değişikmiş ya geçen eskiden.
Oradan
Baya baya insanlar farklı bakıyormuş yani bu yağlı güreşe.
ve bastırdı. Yine kazık oyununa geçiyor. İç kazık vurdu. Rakibinin yakaladı ve açmak için
Bu yıllarda yani onu yenebilen tek Cengiz Elbey.
bir kez daha iç kazık ve ters paçamı bakıyorum. Açmaya çalışıyor. Ahmet Taşçı biraz hareketlendi ve rakibini çevirdi.
Antbirlik, Antalya Antbirlik.
Evet sevgili seyirciler, karşılaşma sona eriyor. Ve
Burada yenişi göremedik ama orada devamında galip geliyor sanırım 97 yılında ve altı kemeri ikinci kez takıyor.
altın kemer takılıyor.
98 yılı Cengiz Elbey ile yine. O yıllarda büyük rekabet ikili. Zaten 98'de mi Cengiz Elbey vefat etti diyebiliyorum. Trafik kazasıydı sanırım.
Evet, Cengiz Elbey'e puan alıyor. Cengiz Elbey'e tek aldı bu sefer.
Ama
Cengiz Elbeye burada puan alıyor. Bu 10 dakikalık süreçte herhalde bir puan alıyor.
oyunun devamı gerçekten çok zor. Evet.
Devamında Ahmet Taşçı karşı puan alamadığı için 6 puan yok o zamanlar. 10 dakikalık süre veriyorlardı. 30 dakikadan sonra puanlama güreşine geçiyordu.
Güreşin son saniyelerinde
Cengiz Elbey'e mağlup ediyor puanlamada.
ve Cengiz Elbey
Cengiz Elbey'e iki kez yani bu serisine son vermiş yani Ahmet Taşçı'nın. Altın kemer aldıktan sonraki yıllarda.
Rakibini yere kaldırıyor.
Burada da Vedat Ergin'i Ahmet Taşçı yine puanlama. Muhtemelen puanlama bu yıllarda gelmiş.
Karşılaşmanın sevgili seyirciler,
Çünkü diğer yıllarda hiç böyle puanlama güreşi görmedik. Hep böyle yenişle bitti güreşler.
bir kez
Muhtemelen bu 98'lerde falan gelmiş. Yani öyle olmalı ki direkt finalde bile hani puanlamayla galibiyetler. Bakın olmayınca ne oluyormuş? Mesela bunlara bakılabilir eskiden, değil mi? Eskiden neymiş? Nasıl bitiyormuş güreşler? Bir bakılabilir. Şimdi nasıl gidiyor? Puanlama yokken gayet de yenişlerle bitebiliyormuş güreşler. Yani yeni şeye odaklanacak güreşler. Puanlama güreşine çalışmayacak. Dayanıklılık, dirence, dayanıklılığa verdikleri eforu biraz da tekniğe, yenişe odaklı oyunlara verebilirler. Bu şekilde çalışabilirler. Yani çalışma metotları değişir. Çok fark edeceğine inanıyorum ben. Bir sene uygulasınlar puanlamasız güreş. Çok bir sonraki sene görün bakın. Hepsi bütün pehlivanlar, hani bu özellikle genç böyle Ali Gürbüz, İsmail Balaban, Orhan Okulu, Recep Kara gibi isimlerden bahsediyorum. Fatih Atlı gibi isimlerden bahsetmiyorum. Yani artık son dönemi yaşayan usta pehlivanlardan bahsetmiyorum. Mesela Kürşat Korkmaz gibi, Cengiz Han Şimşek yapıyor zaten. Yusuf Can Zeybek bayağı, bayağı Kırkpınar şampiyonu oldu artık. Hani o da yeni işleri yapabiliyor. Birkaç yani Kürşat Korkmaz gibi işte ne bileyim söyleyebiliriz. Ertuğrul Dağdevren gibi. Mesela Serdar Yıldırım çok güzel bir örnek buna. Adam çok iyi puanlama yapıyor. Direnci var, her şeyi var. Puanlama güreşlerinde inanılmaz başarılı. Ama normal sürede çok da başarılı değil aksine. Yani böyle iyi pehlivanların mesela Serdar Yıldırım gelip direkt biriyle çalışır yani. Emin olun yani. Bunun gibi birkaç tane daha pehlivanlar var. Mesela İsmail Koç eskiden neydi? Abi adam gitti bir çalışma ne olduysa mesela Ali Gürbüz'le yaptığı finallerden sonra ben bu işi yani Kırkpınar'ı alabilirim gibilerinden. Bir gitti abi adam. İnanılmaz geliştirdi kendini. Yenişler, ayak sarmaları, yani kündeler, ne bileyim yani Sarma kuleler, bu Ali Gürbüz'ün uyguladığı serttirme oyunları, iç kazıktan ayağını takarak vesaire, yani inanılmaz oyunlar yapmaya başladı. İsmail Koç inanılmaz geliştirdi kendini. Çünkü gitti ki bu işi bilen bir ustalarla çalıştı adam. Bir dönem çalıştı. İnanılmaz bir level atladı kendine. Yani inanılmaz bir gelişim gösterdi. Yani böyle bir şey yaparlarsa bütün pehlivanların da buna yöneleceğini, çalışmalarını buna göre değiştireceğini, daha çok yeniş oyunlarını daha iyi kavrayacaklarını, daha onlara öğrenmeye, onları yapmaya çalışacaklarını düşünüyorum. Sonucunda da ben yağlı güreşin biraz daha iyi, daha doğru yere gideceğini düşünüyorum. Yapılabilir yani. Kırkpınar'da yaparsın, Elmalı'da yaparsın şimdilik. Geçiş döneminde artık ilerleyen dönemlerde komple kaldırırsın bunu. Başımızdan bu belayı atarız diye düşünüyorum. Bunlar böyleydi arkadaşlar. 2000'li yılları da koyacağız bugüne kadar olan güreşleri. Görüşmek dileğiyle bir nostalji yapalım dedik. İnşallah sevmişsinizdir. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.